Tarihi kahramanlık menkıbeleriyle dolu olan Ağrı, kırk beşinci Kurtuluş Yıl dönümünü kutluyor. kırk beş yıl önce Türk'ün hür doğup hür yaşayacağını düşmana ve cihana ispat ederken şahlanan Ağrı, bugün hürriyet dolu havasıyla yurdumuzun her köşesi gibi sakin ve huzur dolu hayatını yaşıyor. Bu mutlu günün yıl dönümü dolayısıyla bütün şehirde bir canlılık, bir heyecan seziliyor. Her taraf bayraklarla donatılmış. Gençlerin ve yaşlıların ayrı ayrı heyecan ve düşünceleri var bugün. İhtiyarlar geçmişin hatıralarıyla baş başa ve gururluyken, gençler istikbalin ümidi içindeler. Merasim tümen bahçesinden yapılan top atışıyla başladı. İşte savaşın ve kurtuluşun ana unsuru kahraman milis kuvvetleri şehrin dört bir yanından giriyorlar. Ağrı bugün kırk beş sene öncesini yaşıyormuşçasına heyecan, gurur ve sevinç dolu. Türk ölür fakat esir olmaz. İşte bu parolayla kendisinden sayıca ve malzemece çok üstün düşman kuvvetleri karşısında kahramanlık destanları yazan ecdadımız, aziz vatan topraklarını bize teslim ettiler. Burada canımız vatanımız için kan dökenleri ve aziz şehitlerimizi hürmetle anarız. Mükemmel talim ve terbiye görmüş düşman askerleri karşısında çoğu henüz silah kullanmasını bilmeyen çocuklar, aksakallı ihtiyarlar ve kadınlar istiklal uğruna çarpışmış, Türk gücünü bir kere daha ispat ederek zafere ulaşmıştır. Şehri işgal eden temsili milis kuvvetleri kumandanı, esir kızın üzerindeki tülü açıp, İstiklal Marşı ile şanlı bayrağımızı gönderine çektiler. Bu sahne meydanı dolduran halk tarafından heyecanla seyredildi. Bu tarihi günde konuşan birçok hatip, günün sevinç ve huzuru içinde kırk beş sene önce ölümü bir rütbe olarak kabul ederek gözünü kırpmadan düşmana saldırıp zafer kazananları hürmetle anıyorlar. Geçit törenine başlandı. Milli mücahitler törende en önde geçtiler. Onların vakur ve ağırbaşlı geçişleri ihtiyarların hatıralarını canlandırırken gençlere gurur ve iftihar veriyordu. Üstün sayıda ve kuvvette düşmana karşı sadece ezeli ve ebedi istiklal aşkı ve vatan sevgisinin kuvvetiyle savaşmış olan kahramanlar bunlar. Onlar dünün bekçi ve kurtarıcılarıydılar. İşte bugün vatan sınırlarını çelikleşmiş bir iradeyle, kuvvet ve emniyetle bekleyen kahramanların torunları Mehmetçikler, vatan müdafası mevzu bahis olduğu zaman ecdadından aşağı kalmayacaklarını her an ispat edebilecek kahramanlar. Onların geçişi emniyet ve iftihar kaynağı oluyor hepimizin. Lise, ortaokul ve ilkokul öğrencilerinden sonra şimdi de izcilerin geçişini görüyoruz.
Daha sonra milli kıyafetli çocuklar ve küçük izciler geçiyorlar. Yine küçük öğrencilerden kurulmuş mehter takımının geçişi törene ayrı bir hava kattı. Uzak tarihimizi dile getiren mehter takımı töreni takip edenler tarafından büyük alaka gördü. Daha sonra oynanan mahalli oyunlar, halkın neşeli ve güzel saatler geçirmesine vesile olmuştur. Festival kervanında at ve deve halkın ilgisini çekmiştir. Tören, esnaf teşekküllerinin kamyonlar üzerinde sanatlarını temsili olarak canlandıran mamul eşyalarını teşhir etmeleriyle son bulmuş ve Ağrı halkı bu mutlu günün neşe ve sevinciyle yuvalarına dönmüşlerdir. Kurtuluş Günü Ağrılılara kutlu olsun.